Stüdyosunda.
Evet, Doktorum Yanımda devam ediyor. Hemen konuğumuzu davet edelim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Çam Sakura Şehir Hastanesi Çocuk Hematoloji Onkoloji Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ali Ayçiçek bizimle.
Buyurun hocam. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz hocam.
Buyurun şöyle.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok önemli bir konu. Ee, çocukluk çağı kanserleri. Aslında şöyle bir soru sormak istiyorum ben. Son yıllarda sizce arttı mı hocam?
Evet, en çok bize gelen e, sorulardan birisi bu. Acaba arttı mı? Bize sorarsanız teşhis kolaylaştı.
Hı.
Daha kolay teşhis ediliyor, daha çabuk teşhis ediliyor. Biliyoruz ki eski zamanda teşhis edilene kadar hastaların önemli bir kısmı ölüyordu.
Hı.
Kanıyordu, ölüyordu. İşte havale geçiriyordu, ölüyordu.
Hı.
Ama şimdilerde tabii şartlar, tabii hekime ulaşmak, en azından bizim memleketimiz için hekime ulaşmak kolay.
Hı.
Dolayısıyla bazen e, saatler içinde teşhis koyuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla
Peki hocam, e, çocuklarda en sık görülen kanser tipi hangisi?
çocuklarda en sık görülen kanser tipi memleketlere göre biraz değişiyor.
Hı hı.
Ama bizim memleketimiz için kan kanserleri önde.
Hı.
Ama Amerika e, menşeli yayınlarda orada daha çok beyin tümörleri, beyin tümörleri kan kanseri ama böyle birkaç böyle e, bir iki birim.
Sarkom, hı, beyin tümörü.
Yani birisi diyelim bir milyonda kırk görülürse birisi bir milyonda kırk bir vaka.
Hı hı. Ve onun özel bir nedeni var mı peki memleketlere göre değişmesinin?
Muhtemelen vardır ama çok fazla bu hususta kayda değer bir bilgi yok.
Çalışma yok. Hı, anladım.
Evet.
Peki.
Zaten şey de tam söylenemiyor değil mi hocam? Kan kanserinin nedenleri. Yani kan kanserleri değil.
Sadece kan kanseri değil, bütün kanserlerde evet o neden meselesi ciddi bir şey konusu.
Evet. Ya koca bir liste çıkıyor. İşte yanlış beslenme, çevre kirliliği, radyasyona maruz kalma.
Evet, evet.
Aslında insan sağlığına zararlı olan her şey yazılıyor. Ama hangisi, ne oluyor? İşte aynı şartlarda başka biri neden
Hı.
Tabii, tabii sosyoekonomik durum diyoruz değil mi?
kanser olmuyor? Başka bir çocuk. Hmm, beslenme.
Sosyoekonomik duruyor, durum diyoruz. Çok iyi beslenmiş çocuk da oluyor.
Ha.
E, köy şartlarında diyoruz, köydeki çocuk da oluyor.
Tabii.
Ondan sonra e, veyahut da işte e, zamanında kontrole gitme gitmeme oluyor, e, onda da oluyor.
Hmm.
Dolayısıyla bunu biz en çok şuna benzetiyoruz. Yağmurlu, şimşekli, yıldırımlı bir günde yıldırım çaktığı zaman kime isabet ederse onu yakıyor.
Hmm.
Yani ha elbette bu genetik bazı hastalıklarımız var. Ee, onlarda işte diyelim bir Fanconi sendromunda, evet onda veyahut da diğer e, böyle soydan gelen bazı hastalıklarda kanser ihtimali artıyor. yüz kat artıyor, daha fazla artıyor ama bunların yekûnu bu bir milyonda zaten bir tane ya var ya yok. bir milyon nüfus. Kanser tabii epidemiyolojisinde bir milyon nüfusun içinde bir yılda kaç tane kanser çıkıyor? Biraz önce o insidans meselesinde de söyledik.
Hı.
Yani bir milyon nüfusta biliniyor ki bütün insanlık için bir milyonda işte sık görülen bir milyonda kırk kırk bir, az görülen bir milyonda diyelim ki sıfır bir, sıfır sıfır bir gibi e, rakamlarla ifade ediliyor. Evet.
Evet.
Sizin e, merkeziniz de çok büyük bir merkez. Sonuçta şehir hastanesi referans merkezlerden bir tanesi.
Evet, tabii, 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 aynen öyle.
E, sizde de mesela en fazla lösemi ve lenfoma gibi çocukluk kanserleri mi tedavi alıyor?
Tabii, tabii, tabii. Yani e, biz e, tabii kliniğimizin mevcut şartları, imkanları dolayısıyla e, beyin tümörlerine şimdilik e, biz yardımcı pozisyonunda duruyoruz. Çünkü bizim e, çocuk hematoloji onkolojinin birleşmesiyle birlikte tabii e, farklı bir mecraya girdi çocuk hematoloji onkoloji.
Hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü her biri üçer yılda ihtisas yapılırken şimdi ikisi üç yılda yapılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ger- e, temel eğitimini, asıl yan dal eğitimini onkoloji üzerine alan kişi sayısı gittikçe azalıyor.
Hı hı.
Olanlar emekli oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii beyin tümörler ayrı bir maharet e, istiyor.
Doğru. Peki şimdi çocuklar tabii daha sık hani doktora götürüyoruz. Biz kendimiz o kadar çok böyle kolay doktora gitmeyiz de çocuklarımız söz konusu olduğu zaman hani düzenli kontrole götürürüz.
Tabii, evet. Evet.
Hele hele ilk yıllarında, hele de ilk çocuksa.
Tabii.
Evet.
Evet.
Ee, peki kontrollerde bu tespit edilebilir ama onun dışında belirti verir mi çocuk kanserleri, çocukluk kanserleri?
Elbette, elbette. Elbette belirti verir ama bu fark edilir mi, fark edilmez mi ayrı bir durum.
Doğru.
Yani e, biz e, en bunu göze çarpıcı bir şekilde kansızlık durumlarında görüyoruz. Anemi dediğimiz kansızlık.
Hmm.
Çocuk her geçen gün soluyor. Ama aile bunu fark etmiyor. Beyaz tenli bir çocuksa fark etmiyor. Kim fark ediyor bunu? Eve gelip gidenler, hoş koronadan sonra o da olmaz oldu artık.
Hmm. <laughs> Doğru, bir de o var. Doğru.
Ee, eve gelip giden misafirler, eş, dost, akraba, aa bu çocuk niye böyle diyor. Tahlil yapıldığında işte hemoglobin düzeyinin çok düşük olduğu fark ediliyor.
Çok düşük. Evet.
Aileler bunu ekseriyetle fark edemiyor. Hmm. Ama e, bir sebeple tabii e, se, e, belirtileri nedir meselesinde de muhtemelen soru gelecek.
Hı, hı, evet.
E, orada da orada da işte e, kansızlık e, so, solmaya başladı ama çocuk eskisinden daha farklı hal aldı. Daha farklı davranıyor. Eskisi gibi oynamıyor, eskisi gibi yemiyor, eskisi gibi uyumuyor. Çocuk farklılaştı diyor. Anneler bunu fark ediyor.
Hı.
Hocam eskiden bu çocuk böyle değildi diyor. İşte o kanserin belirtisi olabiliyor. Ha, kanserin değil de kansızlığın belirtisi olabiliyor. Altta elbette kanser çıkar, çıkmaz o ayrı bir şey. Evet.
Ee, ama sanırım kan kanserlerinde çocuklar ve yetişkinler arasında bir değişik bir seyir var.
Evet.
Mı?
Yani şöyle, aslında e, işin kimyası gereği çok farklı değil.
Hı hı.
Kimyası, o da halsizlik, zayıflama, bazen gece terlemesi. Bu da işte çocukta çabuk yoruluyor, oynamıyor veyahut da e, iştahı azalıyor.
Hı. Hı.
Ama çocukluk çağında öne geçen bir şey özellikle kan kanserlerinde kemik ağrısı.
Hı. Hı.
Gece uykudan uyandıran kemik ağrısını çok önemsiyoruz. Eğitimlerimizde de bunu gündeme getiriyoruz.
Hı hı.
Asistanlarımızın işte vizitlerimizde de gündeme getiriyoruz. Neyle geldi? E, hoca da düştü, e, doktora götürdük. Film çekildi. Hatta bazen kırık teşhisi bile konur.
Oo.
Çatlak teşhisi konur ekseriya.
Hı.
Ondan sonra ta ki lökosit sayısı otuz bin, kırk bin, yüz bin, yüz elli bin olana kadar o zaman teşhis edilir.
Evet, çok çeşitleri de var ama değil mi? Yani tek bir tane kan kanserinden, yani lösemiden bahsetmiyoruz aslında.
Evet.
Çocukluk çağında görülen cinsinde de çok çeşitler var.
Evet. Ya şimdi şöyle, insan vücudunda ne kadar hücre varsa o kadar kanser çeşidi var.
Hı hı. Hı.
Yani bu retinasından kemik iliğine kadar, cildin.
Yok, kan kanserinin bile kendi arasında çeşitleri var.
Ha tabii, tabii ki, tabii. İlim de derinleştikçe o hatta daha önceden basitçe sınıflandırdığımız e, sınıflar şu genetikle beraber daha bir karmaşık hal aldı. İşte mutasyon, A mutasyonu olunca daha farklı seyrediyor, B olunca daha iyi gidiyor, öbür olunca daha kötü gidiyor, birisi nüksediyor.
Hmm.
Dolayısıyla bilgi arttıkça e, tabii bizim alt gruplarda artıyor. Artık sayfalara sığmaz oluyor. Bir noktaya geliyor, sayfaya sığmaz oluyor işte.
E, o yüzden çok e, çocuğa özel, yani o çeşide özel tedavi protokolleriniz de var.
Hı.
Yani tabii e, çocuğa göre, teşhise göre tedavi ama maalesef tabii şöyle böyle e, bizim asistanlık yıllarımızda kan kanserine verdiğimiz tedaviyle şimdikisi arasında maalesef çok kayda değer bir değişiklik yok.
Hmm. Hmm.
Yeni bir ilaç bulunamıyor. Bir ümitle bulunuyor, bir ümitle bulunuyor fakat gerçek hayata uyguladığınızda diğer hastalık hasta şeylerde beklediğinizi bulamıyorsunuz. Yüzde doksana kadar geldik.
Hmm.
Tıp,
Çocuklarda ama çok lösemi mesela çok daha iyi seyretmiyor mu hocam?
Daha tedavisi değil mi?
el, elbette lösemi çocuklarda çok iyi.
Hani tedavi edilir oldu.
Hı hı.
Elbette yani özellikle de bir yaşından sonra on yaşından önce ki yaş grubunda en iyi netice.
Hı.
Yüzde doksanı buluyor.
Az önce ondan
Hı.
Tabii tabii tabii.
sordum, hani yaşlı bireylerle çocuklar arasında farklı.
Aynen. Aynen aynen. Tabii yani bizim yaş grubumuzda bir A L L, bir A M L şifa bulma ihtimali yüzde beşi bulmaz.
Yüz, evet.
Belki bilemezsiniz onu. Uzun süreli şifadan bahsediyoruz ama biz çocukluk yaş grubunda yüzde doksandayız. Düşük risk grubunda. Hı. Hadi riske göre bir üste çıktığımızda, orta riske çıktığında bu seksene düşüyor. Yüksek riske çıktığında bu tabii yüzde elliye düşüyor. Bütün imkanlar seferber edilse bile.
Evet. Ama şey üzücü tabii. E, asistanlık zamanımdan bu zamana e, çok değişen bir şey olmadı. Akıllı ilaç diye bir şeyle tanıştık aslında.
Evet. Evet, akıllı ilaçlar çıktı, akıllı ilaçları çıktı, çıktı veriyoruz diyelim ki rituximab çıktı.
Hmm.
Yani e, hedefindeki hücreyi vuruyor.
Hmm. Hmm.
Ama C D yirmi, C D on dokuz, işte C A R T cell tedavisi, akıllı hücreler de çıktı. Ama hmm. onun hedeflediği hücre sadece kanser hücresi değil ki. Aynı reseptör beyinde de var.
Hmm.
Veriyorsun, hasta yoğun bakımlık oluyor.
Hmm.
Peki hocam mesela ailede kanser olması çocukluk çağında kanser riskini arttırır mı?
Evet.
Şu sık sorulardan bir tanesi o.
En çok so, en çok, evet.
Hani illa lösemi, lenfoma gibi düşünmeyelim ama işte ailede kolon kanseri de olabilir mesela.
Evet. Tabii.
Mesela bu çocukta kanser riskini arttırır mı?
Evet, şimdi bu şu gerçek artık e, kabul edilmeli. Biz de bunu hayatımızda, yani etrafımızda görüyoruz. Ölümlerin yüzde otuzu kanserden. Yani biz de yüzde otuz ihtimalle en az kanserden öleceğiz.
Yani üçümüz
Üç kişiden birisi,
Evet.
birisi,
birisi kanserden ölecek.
Üçümüzden biri.
üçümüzden biri.
Üçümüzden birisi
<laughs>
<laughs> Onun için öyle
kanserden ölecek. Bu, bu, ya bu bir gerçek yani şimdi. Ama şu var ki, ha, şu var ki şu, ya şimdi, ya, yani bunu vizitlerde de hep bahsediyoruz.
kim olabilir? Allah'ım sen koru yarabbim.
Ölmeye geldik ama hiç ölmeye niyetimiz yok. Ya bu dünyaya ölmeye geldik tabii, hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya sarılıyoruz.
E tabii hiç ölmeyecekmiş.
Dolayısıyla e, yani yüzde otuz kanserden ölünen bir dünyada kar, işte bir akrabanda kanser olmuş neyi değiştirir? Değil mi?
Ha, yani zaten akrabanda olmasa da üç kişiden biri oluyorsa.
Efendim, vay efendim benim annem benim annem kanserden öldü diye koşup geliyor. E benim annem de kanserden öldü. E ne yapacağız şimdi yani annem kanserden öldü diye ölene kadar titreyelim mi? Hayır. Ha, elimizden geleni yapıp ondan sonrasında durmamız gerekiyor. Yoksa evhama dönüyor iş. Evhama döndüğü zaman da insanlar psikiyatrik vaka oluyor. Ee, hastalık hastasına dönüyor.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam.
Evet.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Beyni terbiye edeceğiz önce birazcık da.
<laughs> Doğru.
<laughs> Hastalıklardan
Evet, evet. Değil mi?
Peki çocukların hani sağlıklı yaşamına devam etmesi için nelere dikkat etmesi gerekiyor anne
uzaklaşabilmek için.
Evet.
babanın?
Yani bunların da tabii e, bu işte maalesef şirazesinden çıktı. Yani kontrolden çıktı. Organik, organik. Ya organik, ben tabii e, biraz önce bir köy sohbetiniz oldu.
Ha.
Evet.
<laughs> Onu televizyonda müşahede ettim. E, yani ben köyde doğup büyüyüp yetiştim.
Ne güzel.
Ondan sonra Burdur.
Neresiniz hocam?
Burdur. <laughs>
Aa, biliyor, bil- hocam bilmiyordur ki onu.
Biliyor musunuz? Ben dedim ki kayınpederime ne kadar benziyor dedim. Konuşması, tipinizi.
Burdur gelinidir hocam Selda.
Şale Arslan'ı tanırsınız.
<laughs>
Bence onu herkes tanır. Hani eski Milli Eğitim Müdürü olduğu için.
Evet. Şimdi e, Kendi anneciğimden misal veriyorum.
Ha.
Anneciğim köyde doğup büyüdü. Kendi ineğimizin sütünü içti.
Evet. Ah hocam ben oraya gidince ömrüm uzuyor ya.
Ay şimdi <laughs> tamam.
Hala.
Kendi domatesimizi, kendi kendi domatesimizi yedi.
Gene de üçümüzden biri.
Evet.
Kendi buğdayımızı, kendi ektiğimiz buğdayı yedi.
Gölhisar'da mı yoksa hocam?
Tefenni.
Ha, orayı bilmiyorum.
E ya, içinden geçiyoruz.
Ama zaten o kadar küçük ki Burdur.
Geç e, tabii. E, dolayısıyla e, şimdi bu kadar organik beslenen annem en sonunda pankreas başı kanser olmaktan kurtulamadı.
Evet.
Yani organik organiğin peşine düşmenin bir o kadar yani abartmanın, abartmanın bir mantığı yok.
Allah rahmet
İlmi bir tarafı da yok. Çünkü suladığımız suda arsenik var. Arsenik nereden karışıyor derseniz bu insektisit ve pestisitlerden kar, şey yapıyorum. Ama bizim sürdürülebilir, yani yaptığımız, tavsiye ettiğimiz bir şeyin sürdürülebilir olması gerekiyor. Sürdürülebilir olan nedir? Yani çok güzel bir peynir.
eylesin. Murat Hoca'nın hep söylediği şey sürdürülebilir olmadıktan sonra.
Evet.
Tabii canım.
Ya siz çok kıymetli, çok değerli bir peynir buldunuz. O dünyada eşi yok. E, arkası yoksa kıymeti yok ki.
Tabii.
E, dolayısıyla yani ulaşılabilir ve sürdürülebilir. Aynı ailelere e, yasaklamak hepimizde var. Hepimiz de e, işte bunları gördük. Yasakladığın zaman çocuk e, kontrolden çıktığında daha aşırı yapıyor. Dolayısıyla diyelim ki çikolata verelim mi? Çok çikolata yiyene haftada bir gün ver. Bir gün ye, bir tane ye gibi sınırlamalarla, kontrollerle ancak bunu yapabiliyoruz. Başka türlü başaramıyoruz ki. Yani çocuğu nasıl zapt edeceksiniz? O yüzden çocuklarda kanser olmasın diye ilave bir tedbir yapalım mı? Ha yapsak bize bunun katkısı ne olur? Getirdiği ne olur, götürdüğü ne olur? İyi hesaplamak lazım. Yani aileler kendi evlerinde pişirdiklerini yeseler herhalde yapabilecekleri sürdürülebilir en iyisi olan o.
En güzel şey.
Peki hocam, yani biz hep konuşuyoruz. Yani erişkinlerde mesela obezitenin artışı kanseri tetikledi, birçok hastalığı tetikledi. Çocuklarda da böyle bir şey var mı?
Tabii tabii. Yani tabii zaten artık e, biliyorsunuz kanser veyahut da e, işte e, kronik hastalıkların temeli çocuklukta atılıyor.
Hı hı. Hı.
E, dolayısıyla bir e, obez oldu.
Doğru.
Daha sonra da tip iki diyabet olan bir kişinin immün sistemi elbette bundan etkileniyor. Yani kanserin bizim vücudumuzun kendi içindeki kanserle mücadelesinde asıl immün sistemi vazife görüyor.
Hı hı.
Bizim vücudumuzda da her an biliyorsunuz e, kanserleşiyor. Hücreler kanserleşiyor ama immün sistem bunu fark ediyor.
Tabii ki.
Ama işin içine diyabet girdi. Fark etme zorlaşıyor, güçleşiyor veyahut da üstesinden gelemiyor. Veya hipertansiyon girdi veya başka bir şey girdi. Yani altta, alt zeminde başka bir şeyin olması, ha belki bunlar eh, kanser olacak kadar yaşayamıyor.
O da var. Yani e, diyelim bir diyabetli hasta e, diyabet olmasa seksen sene yaşayacaksa diyabetin komplikasyonlarından daha erken olduğu için belki ölüyor ama e, çocuklarda da elbette bütün çocukların özellikle bu Covid döneminde iş iyice gene sıkıntılı bir hal aldı. Dolayısıyla e, Covid döneminde obezite, aba, şişmanlık acayip arttı. Çocukların yeme alışkanlıkları acayip değişti. Çocuk sabahtan akşama, tabii akşama kadar şey yapıyor.
Hareket yok.
E çok şükür bu sene o tehlike nispeten atlanı geç, e, geçti. Evet.
Evet, şimdi e, çocukluk çağı kanserlerini konuşuyoruz ama bir çocuk çocukluk çağı kanseri riskini hangi yaşta atla, bitirmiş olur? Böyle bir şey var mı mesela? Çok şükür on beş oldu. Hani o risk bitti deme şansımız yok değil mi?
Hmm.
Yok.
Şey pardon ya da on dokuz değil, on sekize kadar çocuk
Kanser.
Evet, evet.
kabul ediliyor çünkü.
Yok yok. Kanserin riski ölene kadar bitmez.
Hı.
Ne zaman öldük o zaman kanser riski biter.
Çünkü kan kanserleri her yaşta olabilir.
Bunu, bunu, bu soru belki şurada daha anlamlı hal alır. Kanser tedavisi gördü, nüks ne zaman azalır?
Tamam, evet, o da başka bir soru aslında.
Evet, tabii daha güzel. O daha iyi.
Evet.
Yani kanser tedavisi gören bir aile için en büyük yıkım hastalığın nüksetmesi oluyor.
Hı hı.
En büyük yıkım.
Ee, böyle bir riskin yüzde yüz olmaması diye bir şey de yok.
Yok, hiçbir zaman. Zaten o sağlıklı bir bünye bile kanser oluyorsa, dolayısıyla e, bu her geçen gün azalıyor.
Evet. Hı.
En az noktaya düştüğü yer kanserden kansere değişmekle birlikte genellikle beşinci yılda artık zaten bizim e, tanı kodlarımızda da kişisel lösemi öyküsü diye geçiyor artık. Ondan sonra artık tanısı ben e, geliyor bize bazen askerlik çağına gelmiş, e, celp pusulası gelmiş, bizden belge almaya geliyor.
Hı hı.
Hocam ben kanserim, kan kanseri. Ne zaman kan kanseri? üç yaşında. Kanser kalmamış ki.
Değil mi demek gerekiyor artık?
Hmm.
Kanser kalmamış ki artık.
Evet.
Kanser kalmamış. Aradan diyelim ki on beş sene, on sekiz sene geçmiş. Diyor, biz onların teşhisini de kişisel lösemi öyküsü diyoruz. Geçmişte gelmiş ve geçmiş. Ha, başka bir kanser olabilir mi?
Evet.
Olabilir. Ama e, risk gittikçe azalıyor. Ama başka kanserlere adayız tabii.
Peki şey var mı hocam? Hani mesela mesela lenfoma için vardır ya, hani şu yaşlarda peak yapar, ondan
Hı.
Tabii, elbette.
sonra düşer, ikinci de peak yapar.
Tabii, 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 tabii.
Hani öyle bir peak yapma, yani en fazla görülme yaşı var mı?
Tabii ki elbette var. Kansere göre değişmekle birlikte bunların e, en fazla görüldüğü yaş çocukluk yaş grubunda üç beş yaş lösemiler için.
Hmm. Evet.
Ondan sonra işte e, over tümörlerine gittiğiniz zaman biraz daha erkene gidiyor. Ondan sonra işte kanserin cinsine göre diyelim ki kemik tümörleri.
Evet.
Kemik tümörleri yani osteosarkom özellikle bu defa adolesana gidiyor.
Hı.
Tiroid kanserleri biraz da tabii biraz daha ileriye gidiyor.
Biraz daha böyle ergenliğe doğru girince kemik tümörleri çıkıyor.
İleriye gidiyor. Yani kanserin cinsine göre şey değişiyor. Ama teşhis en sık ne zaman oluyor derseniz
Hı hı.
Hı hı.
baharlar riskin en fazla olduğu zamandır.
Hmm.
Baharlar.
Baharlar. Yani hem ilkbaharda hem sonbaharda kanserlerin teşhis edilme ihtimali, ortaya çıkma ihtimali artar.
Bahar aylarında öyle mi?
Hmm. Çünkü o bir süre vücutta duruyor.
Yani biz yani kışın niye çıkmıyor da baharda çıkıyor? Bunun bir ilmi bir karşılığı yok.
Hmm.
Yani bazı neşriyatlar var, işte ultraviyole ışından falan bahsediyor. Ultraviyole ışın mı yapıyor, koruyor mu, yapıyor mu? O da ayrıca tartışma ilim camiası tarafından.
Hmm. Güneşten alınan ışın diyorsun.
Ama bizim işte bir gün, bir günde, bir baharda, bir gün içinde beş tane yeni kanser vakamız olduğu oluyor. Bir günde beş tane. Hmm. Ama birisi diyelim ki lösemi olmuş, diğeri lenfom olmuş, başka birisi başka bir tümör olmuş. Bu şekilde kanserler dalgalanma seyri, dalgalı bir seyir izliyor. Fakat e tabi e, yıldırım kime çarparsa onu yakıyor.
Evet, doğru.
Evet.
Hocam peki kanser tedavisi sırasında ateş yükselmesi de olabiliyor. Şimdi ateş deyince özellikle çocukta tabii hemen herkesin aklına e, enfeksiyon geliyor ama
Evet, evet, evet.
Hmm.
bazen kanser tedavisi de ateşe neden olabiliyor değil mi?
İkisi birbirini besliyor aslında.
Hı.
Ee, bizim tedavimizi en çok zorlaştıran bu oluyor. Kanser tedavisinde araya giren ateşler.
Hı.
Şimdi özellikle kan kanseri zemininde söylersek zaten kemik, kanın kaynadığı yer kemik iliği.
Hı hı.
Hastalığın kaynağı da orası.
Evet.
Dolayısıyla bizim sağlıklı immün sistemimizi e, oluşturan hücreler yeniler çıkamıyor.
Hı hı. Hı hı.
E çıkamayınca e şimdi e, bir, oradan kanser çıkıyor. İkincisi verdiğimiz ilaçlar da tabii e, bizim sağlıklı hücrelerimizi sarsıyor. Diğerini öldürürken bunu sarsıyor. Bir kısmını da tabii tahrip ediyor.
Evet, doğru.
Öyle olunca e, ilaç tedavisini verdikten takriben bir haftalık tedavi bloğunu verdiğimizi düşünelim. Bir hafta sonra bir, bir, bir haftalık boşluk var. O arada hastamızı eve göndermeye çalışıyoruz. Eve göndersin ki bir nefes alsın. Bir kendi yatağında yatsın. Ondan sonra zaten ateşleneceğini biliyoruz.
Hı.
Çünkü mukoza bariyeri bozulmuş. Yani engel bozulmuş. Hatta bunu şöyle izah ediyoruz hastalarımıza. Bir çit, bostanınız var. Etrafını çitle çevirmişsiniz. Komşunun koyunları, kuzuları vesaireler var. Zararsız, temelde zararsız. Hem hastalığın etkisiyle hem kanser tedavisinin etkisiyle o çit yıkılırsa zararsız olan komşunun koyunları gelir sizin bostanınızı yer.
Hmm.
Yani vücutta normalde bizim menfaatimize çalışan mikroorganizmalar bariyer bozulduğu anda, engel bozulduğu anda yok zarar vermiyor aslında, kana karışıyor.
Zarar vermeye başlar.
Çünkü aradaki engel bozulmuş.
Zarar vermek için gelmiyor. Hatta bundan dolayı geçmiş dönemde e, bu özellikle kemik iliği nakillerinden sonra mikropların kaynağı bağırsak kabul edilmiş.
Hı hı.
Mikropların kaynağı bağırsak kabul edilmiş. Bağırsaktaki mikropları engellemek için antiseptik solüsyon dahi içirmişler. Onu kurutmak için.
Allah Allah.
Yani bu ilk kemik iliği nakilleri çıktığında, o yüzden biz e, sağlıklı e, beslenmeyi teşvik ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü nötropenik diyet diye e, çok piyasada çok revaç gören, ondan sonra e, aman onu yeme işte ateş yapar, bunu yeme ateş yapar.
Evet. Hı hı.
Bunun temelde ilmi maalesef bir dayanağı var olmakla birlikte ateşi bununla yönetebildiğimize dair yeterli bilgi yok.
Evet.
Bu, evet.
Ya sonuçta ışığımız her zaman bilim olmalı hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok
Sizi burada
Biz de teşekkür ediyoruz.
teşekkürler. Süremizi doldurduk hocam.
ağırlamak onur oldu bizim için. Evet.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, çocukluk çağı kanserlerini konuştuk. Vaktimiz yettiğince çok teşekkür ederiz hafta boyunca bizimle olduğunuz için. İyi bir hafta sonu geçirin. Pazartesi yeniden burada olacağız.
Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşılanın.